Merhaba, ben Leyla Özdoyuran. 8 yaşından beri yüzüyorum. 50 sırtta Türkiye şampiyonuyum ve 9. sınıftan beri milli takımını temsil ediyorum. Benim annem eski milli yüzücü. Onun bana paylaştığı anılarla bu yolda yürümeyi seçtim. Yani küçüklüğümden beri hep annemin başarılarını gördüğüm için ben idolüm olarak annemi alıyorum. Ama tabii ki bir sürü olimpik sporcuyu örnek aldığımız oluyor yani. Ya kişisel olarak bir kere lider ruhlu olma ve hep disiplinliyiz okul hayatımızda, sosyal hayatımızda, zamanlamalar konusunda da hep disiplinliyiz yani. Ya benim açıkçası ben okul hayatımda çok zorlandım. Çünkü yarışlarımız oluyor, 2 hafta kamplarımız oluyor. Okulu çok fazla aksatıyoruz. Yakalamak tabii ki çok zor oluyor. Örneğin geçen sene ben yüzme kamplarım sebebiyle Temmuz'da hala sınav oluyordum. Yani okul hayatımda zorlanıyorum. Yani yüzme çok çok güzel bir spor. Hem karakter hem de fiziksel açıdan insanı çok geliştiren ve çok şey katan bir spor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Antrenman her sporda olduğu gibi zorlu bir süreç. Yani sabah 5 antrenmanları, akşam okuldan sonra tekrar antrenmanlar. Hepsi yani gerçekten senin bu sporu sevmeni gerektiren bir disiplin ama yani yapmak istediğin zaman, kafana koyduğun zaman oluyor. Başarı için gerekiyor yani.